Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğulcan Parlak ve bugün Mon Bazou'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son hatırladığınız üzere büyük hasat sepetlerini getirmiştik. Orayla gerekli ilişkileri tamamlamıştık. Şimdi sizlerin yüksek müsaadesiyle oyunu ben bir hafta ilerlettim bu arada. Gördüğünüz üzere 32.000 dolara ulaşmışız. Bu ilerlettiğim süre 6 gün 7 gün gibi civarında oldu. Bu süre içerisinde şöyle ufak bir özet geçecek olursak 1-2 dakikalık bir video girecek size.
Forget I stood the test of time, rewind that. Yeah, back in the sun, rooftop, in the diamond in the hat. Hey, videos with I'm back, kid, gon' do it then, gon' do it then, gon' do it.
Vous voulez une... Vous voulez...
90 on the best side. Been ballin' since first grade.
Evet, özet videosunda gördüğünüz üzere ben akşamları yarışlara katıldım. Gene toplu ödememizi aldık. Ondan sonra patates ürettik. Patatesleri sattık. Bu bitkilerin ilk kısmını, yani bir tur hasat ettim. Büyük hasat sepetini doldurdum. İkinci ektiğim ikinci etaptaki 20 ağacı bağladım. Şu an 125 ağaç aktif. Üçüncü etaptaki ağaçların da büyümesi için vakit geçirdim. Akşamları gitmişken yarışlara, biner dolarlık yarışlara katıldım ve O kişilere de akçaağaç şurubu vererek ilişkileri ilerlettik. Gördüğünüz üzere ilişkiler Anthony ile 49, Michael 47, Anthony 42, Eric 49. Çoğuyla bir kere konuşmamızla ilişkiler tamamlanacak. Bu sırada Anthony ile mi ne, Roger değil de biriyle 35 olunca bir bilgi verdi ama onu ben kaçırdım. Galiba Anthony ileydi. Bir yere gidebilirsin, bir yer açıldı, bir şey oldu ama hiçbir fikrim yok. Eğer sizin bilginiz varsa yorumlarda bana belirtin. O elemanla ne geliştirdik de ne kazandık onu bir tık anlayamadım. Bir de gördüğünüz üzere gene sizin o değerli yorumlarınızda bahsettiğiniz bunu biriktirmemi gerektiğini söylemişsiniz ve şu an 40 tane var burada. Gene ben uğradıkça orası mobilya satan ablanın yeri açık olduğu sürece oradan gene onar onar çekeceğim. Römork aldık bu arada. Bunları getirmem için bir römorka 2-3 bin dolar para harcadım. Şimdi şu ağaçları da bağlayacağım. 150 yanlış hatırlamıyorsam burada 30 ağaç var. Toplamda 155 ağaca falan ulaşmış olacağız. Evet, gördüğünüz üzere 159 ağaç bağlı. Ne? Vay, çok iyisin. Daha fazla lafa gerek yok diye bir de <laughs> altına pembe ile bir yazı yazmışlar. 159 ağaç bağlı şu an. 160 olmadı. Aslında bir tane de musluğum olaymış. 160 olurmuş. Şu an tavsiye ettiğiniz ağaç sayısına ulaştık. Umarım daha hızlı dolup sürekli, hatta hiç boşalmadan devamlı üretim sağlarız. Şu an mesela yarıya yaklaşmış gene. Evet, ağaçlarımızı bağladığımıza göre sırada adı lazım olmayan ikinin tamamlanmasını beklemek. Ondan sonra burayı da hasat eder. Pazar yetişmezse pazartesiye götürürüz. Zaten şurada da dolu 100, 110 aşağı yukarı herhalde. Bu 11 paket maket çıkar mı buradan? Çıkarsa çok iyi olur. Bir de buradan 10-15 paket çıkarsa 27 paket hem teslim etmiş oluruz hem onun parasıyla bir de gene bugün cumartesi malum gece bir toplu ödeme ile beraber oluşan parayla maksimum ne alabileceğimize bakacağız orada. Tabii ilk olarak 40.000 dolarlık şu yazmışsınız ya, buradan bir yerden gizli bir yer açılıyormuş diyormuşuz. O tesisi, serayı artık yapmaları için yetişirse pazar, yetişmezse pazartesi gideceğiz. Şimdi ben biraz oyunu ilerletiyorum. Yarışa gidiyoruz akşam ve şu 49 olan Anthony'yi bir 50 yaparız. Şunlar da 49 olur. 7 olanlar 49 olur. Diğerleriyle gene ilerler. Pazartesi gene Erik'le de tamamlarız. Yani bu bölümde 3-4 karakterle ilişkiyi tamamlıyoruz. Bakalım bize ne opsiyonlar, ne özellikler sağlayacaklar. Al bakayım Michael. Seninle kaç oldu şimdi? Bakalım hemen şöyle. Michael 49. Bir sonraki görüşmemizde Michael'la mesela tamamlanıyor. Şunlara ilişki vermiyordu zaten.
Real, smooth talk to the young girls.
Evet, Anthony ile arkadaşlığımızı tamamladık.
Pops told me there was all trouble, but they love the kid with a fresh curl.
Ödül veriyor mu? Yok.
Dickies on with the fresh Nike, kiss lost them all for a fresh white.
Hepsi alındı. Mesela Anthony ile ilişkiler tamamlandı. Şöyle 50'de 50 bir avantaj sağlamadı mesela Anthony bize.
LA Cap say kid hype. In 2010, we used to hit the pipe.
Şu karakter, öbür Anthony, bu ismi farklı olan arkadaş.
Remember them days so well. On the bus,
Bu da 35'te bir şeyler söyledi ama ben kaçırdım ya o kısmını. Ne olduğunu artık siz yorumlara yazın. Nereye gitmemiz gerektiğini, ne almamız gerektiğini. Bununla da ilişki 43.
had no L's. Can't know what it
Şöyle 44.
Coming from the west side, coming from the west, coming from the west side.
Felix'le de kaçmış? 49'muş. Tamam. Bir sonraki günde Michael'la Felix'le de ilişkileri tamamlıyoruz. Bu şekilde ilerliyor.
You know how it is.
Pazartesi de Eric'le tamamlamış oluruz. Artık bunlara da akciğer şurubu getirme olayı ortadan kalkar. Şöyle gelmişken 1000 dolarlığa girip çıkacağız.
Pain, but it's always.
Evet, toplu ödememiz geldi 15.000. Şimdi bir de yarıştan gelecek 1000 daha. 47.500'e ulaşmış olacağız. Hop. Ha, 48.500 pardon. Şimdi oyunda bir gündüz olsun. Pazar günü zaten hatırladığımız üzere herhalde o elemanlar pazarda açıktı. Oradan 40.000 dolara şu aşağı yapacakları gelişmeyi yapacağız. Bu gelişme bir yanda mı olacak yoksa birkaç gün geçmesi gerekiyor mu? Hiçbir fikrim yok. Gidince göreceğiz, öğrenmiş olacağız. Evet, hem gündüz oldu hem de bitkiler tamamlandı büyüme yüzdesi. Şimdi bunları toplayacağım. Hepsini şeye çevireceğim, büyük pakete. Şu aracı yükleyip gideceğiz. Evet, tamamını harvestledik. Bu şekilde oldu. Tam 26 adet var burada büyük paketten. Şu küçükten de 4 tane oldu. Şimdi bu birkaç tanesi sonradan büyüdü. Yani demek ki arada sulamayı falan mı unuttuk? Ne oldu aralarda kaçanlar? Onlarla beraber 27. büyük paket çıkar. Lakin saat 22 oldu. Şimdi gideceğiz, şu iki ilişkiyi fullleyebileceğimiz adam vardı. Eric değil de dur. Michael'la Felix. Onlarla da fullleyelim. Şeyle de arttıralım. Neydi o? Raymond'la da eğer görebilirsek onu da arttıralım. Anthony'yi de arttıralım. Var zaten akçaağaç şurubumuz. Kaç tane varmış? Geç araç yüklü bir etkisi olur mu bilmiyorum ama 5 tane şurubumuz varmış. Tamam, onları veririz. Araçta dursun, bunları geri indirmeyeceğim. 26 oldu, 27 olduğu için gitmedim. Sabah gideceğiz. Şunlar da tamamlanmış olur. Yani 6 adet daha olaydı bu iş olmuştu ama hep neyse önemli değil. Şimdi merkeze gidelim, bir ilişkileri arttıralım. Michael'la kaç olmuş? 50. Bu bir opsiyon sağlamadı mesela. 50 yaptık, fullledik. Bununla da fullledik. Felix'le galiba. Aynen, bu da opsiyon katmadı. Anthony ile tekrar yapalım. Kaç olmuş?
I hope y'all don't mind if I
Anthony ile de diğer Anthony ile 46. 4 daha geldim. Bununla da fulleniyor. Şimdi Felix'le şeyle fullledik. Neydi? Michael'la mı ne? Herhangi bir opsiyon sağlamadı. Bir tek Gillies, bu kayıp eşyalarımızı bulan bir o var. Bir hiç ilerlemiyor. Çünkü hiç tek gelemiyorum.
get a little loose.
Bununla da fullledik. Bir espri yok şu an.
I don't know why they acting like they don't know.
Şu 1000 dolarlığa da ben bir gireyim çıkayım.
Let's go. Can't nobody what you talking about.
Şimdi iki sefer şu Anthony'ye getirdiğimiz zaman buradaki herkes de şey hariç, şuradaki bizim eskici hariç hepsiyle ilişkiyi tamamlamış olacağız.
I run this town. Invincible and rocket. Can't none one of y'all stop me. Or not me. Not or rock me. Good me, chop it.
Al bakalım. Raymond'da da ilişkimiz 15'miş. Bilmiyorum bu fullenince bir opsiyon katacak mı? Evet, sabah oldu. Geriye kalan o 2-3 bitkiyi de harvestledim. Lakin tam 9 küçük paket ile bir tane ile 27. büyük paketi kaçırdık. Yapamadık yani. Yapacak bir şey yok. Hayatta hep öyle olur. Bir tanelerle kaçar. Şimdi ben bunları geri ekeceğim. Evet, ektim. Yaklaşık 200 tane falan ekmiş olduk herhalde. 200 tane falan şundan var. Evet, 26 paketle abilerin yanına gidiyoruz. Boşa bir tık vakit kaybı oldu gibi oldu ama olsun. İlişkileri en azından fulllediklerimizi de fullledik. 26 paket, yapacak bir şey yok. Bir tane ile kaçtı büyük paket. 27 verecektik. Bilmiyorum ne bir avantaj sağlamayacak mıydı? Bu jantları falan mı açacaktı artık? Her ne olduysa olacaktı. Artık yapacak bir şey yok. Üzülmeye gerek yok. Acaba ertesi gün bir tane büyük teslim etsem olur mu? Gerçi daha büyüyecek bunlar da. Neyse, şu 40.000 dolarlık bir geliştirmeyi yapalım. Evet, şunları bir satalım. 26 tane galiba 27'ye olmadığı sürece olmayacak gibi. Oğlum burada 5 tane var. Ha, böyle koyalım. Evet, gördüğünüz gibi belli ki 27 olmadan bize vermiyor. Yapacak bir şey yok. Bir tane küçük paket için bir büyük kaçtı. Yani olur öyle. Üzülmeye gerek yok. Gidelim şimdi şu adamlardan bir şu makinay mıydı? Aynen, yok, pardon. Şu. İnşaatı başlat, evin altındaki sığınak. Evet, güvendiğin için teşekkürler. Sığınağın yapılması 6 ya da 7 gece sürer. Üh. Neyse, yapacak bir şey yok. O sırada biz de şeyi hallederiz. Acaba şu yükseltmelerden birini alsak. Büyük paketleme 25.000. Bu kaç? Elektrikli kompost makinesi 10.000. Kompost. Bir de patates makinesi varmış. Zaten bu ikisine yetmiyor. Hazır gelmişken şunu alalım. Ben ne diyor? He, sığınak olmadan yaptıramıyormuşuz zaten. Bir geliştirmeyi yapamıyoruz. 6 veya 7 gün çokmuş hocam ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Oyunu ilerleteceğiz. Bunlarla ilişki yoktu değil mi? Ha, tamam. Şöyle kapatalım. Acaba o 27 paketi verince bize 10.000 artı şey sağlayacaktı herhalde. O jantlara erişim mi sağlayacaktı? Ne olacaktı bilmiyorum ama umarım bunlar yok olmuyordur. Burada tutuyorum ama inşallah bunların başına bir şey gelmez. Bir tane daha getirdiğimizde bu tamamlanmış olacak. 10.000'imizi alırız. Artı zaten şu an 27 yapıp 10.000 alsaydık da bir etkisi olmayacaktı herhalde. Gene 7 günde tamamlarlardı. Orayı da tamamlamadığı için diğer geliştirmeleri yapamayacaktık. Belli ki ben oyunu ilerleteceğim. İşte akşamları ilişki artık kasmak için sadece bir tane Raymond var. Başka da yok. Bir de şey vardı orada. Anthony var tabi. O Anthony neredeyse tamamladık da bir tek Raymond için akşamları gidilebilir.
Yani biner dolar için oraya git gel vakit kaybına gerek var mı? Gerçekten bilmiyorum. Gene de Anthony ile tamamlayana kadar şeyle de ilerletiriz Raymond'da. Eğer bir şey yoksa siz yorumlarda belirtirseniz bu Raymond'da bir opsiyon sağlamıyorsa artık akşamları ufaktan ayağımızı kesebiliriz oralardan. Keyfi ileride bir araç daha falan açarsak böyle bir şey varsa onu modifiye ettiğimizde keyfi sokarız yarışlara. Çünkü ekstra bir yarış marış bir durum yok orada. Onun haricinde şu akçaağaç şurubunu satmaya gidiyorum. Akçaağaç şurubunu satıp Erik'le de fullleyelim. Bakalım ne opsiyon sağlayacak Erik.
Laissez-vous séduire par notre vaste collection de
Evet, Erik'le de 50 yaptık ilişkiyi.
tuyaux.
Bu da herhangi bir opsiyon sağlamadı herhalde. Buraya mesai saatlerini, bunun çalışma saatlerinin dışında satabiliyor muyuz acaba? O özellik var mı yok mu? O zaman buradan dolu hediye etmenin de bir anlamı yok. Buradan geleyim ben. Biraz boş alayım. Evet, saksıları aldık, bir yandan biriktiriyoruz. 50 kadar saksımız oldu. Bu arada aracı hemen getirir getirmez yarısı doluyor. Daha da depomuz dolu. 159 ağacın faydasını görüyoruz. Bir yandan da üretim devam ediyor. Mesela ertesi günü bu da fuller diye düşünüyorum. Neredeyse günlük artık 2000-2000 bu maple ağaç şurubundan artık gelir sağlayabiliriz. Ne oluyor lan? İnşaat sesleri geliyor. Bayağı herhalde şu an inşa ediyorlar bizim bu serayı. Aşağıda bayağı hummalı bir çalışma var belli ki. Neyse, ben oyunu ilerletmeye devam ediyorum bu arada. Bu arada arkada sepetin birinde %17'lik bir malum bitkiden hasat edilmiş halini buldum. Şuraya bir yere koymuşum ya. Daha önce fark edeydim. Neyse, önemli değil. Geç olsun güç olmasın. Şununla beraber hatta şunu şuna da ekle. %24. Dur lan, ışıkları açalım. Heyecanlandım bir anda. Aç şu ışıkları. Heh. Şundan bir tane daha üret. Onun içinde %14 kalsın. Hatta onu da çevir. Ya orada unutmuşuz köşede bak, bir tane daha oldu. Şimdi gidip sabah şey yapabiliriz bu arada. Onu hatta bu araçla gitmeyelim. Şeyle gideyim ben. Geçerken kamyonete atayım bunu. Yarın sabah dolu varili satarken bunu da verelim gidip o geliştirmeyi de bir görelim bakalım. Hem 10.000'imizi alırız hem de ne oluyormuş bir bakarız. Evet, aracımızı atladık. Şimdi maple şurubunu satacağız. Hem de şu 27. paketi vereceğiz. Onun parasını da alacağız. Bir de gene saksı doldurup getireceğim bu arada. Tamamlanana kadar böyle. Evet, 27. paketi de koyuyorum. Ve 10.000 papelimizi alıyoruz. Belli ki bunu 4 tane mi sığıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mi? 4 taban 4 üstte herhalde 8'ini de doldurup böyle bir görev falan var herhalde. Checklist'te görmüştüm. Tamamını dolduracak üretim bizde nerede la? Bunu yapabilir miyiz ki? Yani 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'ini de tamamlasak o zaman 80.000 dolar eder ya. Bir içeri bakalım. Girelim bir içeri. Şunları satıyorsunuz mu şimdi? Yok. Oha. O az önceki getirdiğimizden 7 tane daha getirirsek bunları diye etsinler artık yani, ne satışı.
Neyse. Kaç gün kaldı ya? Hadi şunu da bitirin de 5-6 günü var daha. Yani oyunu gene ilerletmeye devam edeyim.
Yeah. Yeah. I.
Evet, Anthony ile de ilişkileri fulledik. Belli ki bir opsiyon tanımıyor. 35'te bir opsiyon gelmişti ama onun ne olduğunu hatırlamıyorum. Evet, gördüğünüz üzere 49.000 dolar olduk. 22.000 dolar toplu ödeme geldi. Evet, şu inşaat da bitse de artık hem gürültüsünden kurtulsak hem de şu büyük serayı görmüş olsak. Tahminim 1-2 günü var. Pazartesi, pazar, pazartesi, salıya teslim etmiş olurlar herhalde diye tahmin ediyorum. Oyunu ben tamamlanana kadar ilerleteceğim bu arada. İlişki kazacağımız bir eleman kalmadı aslında tam olarak. Roger'a ben gündüzleri gidip hafta sonu olduğu için gitmedim de. Gündüzleri gidip birer şurup birer tıklayarak 44'e kadar getirdim bu arada. Raymond tabii. Yani akşam yarışlara artık katılmıyorum. Şimdi gitsem Raymond'a bunu da tamamlayabiliriz ama bir opsiyon sağlıyor mu emin değilim. Sağlamıyorsa boşa vakit kaybı diye düşünüyorum. Eğer sağlıyorsa siz yorumlarda belirtin, ona göre gidelim. Roger'ı zaten tamamlarız. Belki bu bölümde yetişmezse bir sonraki bölüm. Çok az bir şey kaldı. 4 gün daha uğrasak yeterlidir. Gillies'e ise hiç gitmedik. Durumlar böyle. Evet, o yapıldı sesini, yeah sesini duyduğunuz üzere tamamlanmış demektir. İyi la, erken tamamladılar herhalde. 6 gün mü oldu, 7 gün mü oldu saymadım da. Gene iyi tamamladılar. Evet, buraya giriyoruz. Buradan şurayı mı tarif etmiştiniz? Evet. Ah, sıkıştım. Sıkıştım, kurtar beni dedim şuradan. Geri döndüm geldim. Bura bayağı açılıyor ha. <laughs> Abi bayağı. Yani sığınak ya bura. Of of of. Buranın lambası vardır herhalde. Lamba. Tuş diyor. Heh. Aman ya Rabbim, şuraya bir bak. Kaç tane yetiştirebiliyoruz ki burada max? Bu arada gene tavsiyenize uyarak bundan, ha bak buraya da 3 tane hediye koymuşlar, promosyon herhalde. Bundan tam 90 tane getirmişim yukarıda. Bir tanesini yolda düşürdüm. 89. 89, hadi şununla beraber 90 olsun. Şunlarla beraber 92 tane şu an elimizde saksı var. Şimdi bunlar tek tek buraya yerleştirecek miyim ben? Nasıl olacak? Yoksa bunu buraya koymam yeterli mi? Nasıl oluyor ki acaba? Yani şuraya koysam oluyor mu? Buraya mı koymalıyım? Buraya oluyordur bence ya.
Yani ben geliştiriliyordur diye düşündüm ama öyle değilmiş. Kilitlendi. Yani bu artık uçmaz. Kilidini aç. Böyle en dibe koy. Yani buranın olayı herhalde otomatik sulaması. Onun haricinde bir esprisi yoktur. O zaman en efektif şekilde yerleştirecek olursak şöyle en dipten sıfırlayarak, kilitleyerek gelmek. Yalnız bu bayağı bir mesai alır ya. Bu yukarıdaki 90 tane saksıyı buraya getir. Bunları efektif bir şekilde yanına koy, kilitle. Bayağı bir zaman alacak gibi. Ben bunu bir tamamlayayım. Zaten oyunda gündüz olur diye tahmin ediyorum o sıraya kadar ki oldu zaten saat 5. Sonra tohumumuzu getiririz. Yukarıda bir 100 kadar fazla tohumum var. Onu getireceğim. Buraya ekeceğim. Buraya o zaman bayağı alır ya. Vallahi şöyle duvarın içinden sallıyorum. O da aşağı umarım düşüyordur. Oradan gidip alacağız. Umarım baga gelmez. Farklı saçma sapan yerlere gitmez. Harita dışına çıkmaz diye umut ediyorum. Şu 90 tane aldığım saksıyı aşağı taş atıyorum. Aşağıdan da ben sırasıyla yerleştireceğim. Tamamladığımda görüşürüz. Evet, burada tam 88 tane bu saksıları ben tamamladım. Buraya sabitledim. Allah'tan grid namına bir şey var da ben böyle fazla zorlanmadım. Kilitledim. Nasıl olduysa sağa sola birkaç tane uçtu. 88 tane burada var. 92 diyordum ama gene birkaç tanesi evin içine atarken ışınlanmış olabilir. Şöyle kapatalım. Güzel kapanıyor lan. Şimdi uykumuz geldi. Bir uyuyalım. Bu neymiş? Ha, var mıydı ya? Neyse. Uykumuz geldi. Bir uyuyalım. Neymiş lan? Lan bunlar niye yeni fark ediyorum ha? Neyse uyutuyorum. Evet, uyandık. Gündüz oldu. Şimdi şurayı bir ekelim. Kendi su yok mu? Ha, var değil mi? Otosulandı. Işık var. Sorun yok. Tamam. Kendi hallediyormuş. Ben şöyle hızlıca bir ekeyim. Evet, 99 tohumum vardı. 11 kaldığına göre gerçekten de 88 var. 4'ü sağa sola uçmuş koyarken. Bagla magla artık şu bizim kayıp eşya bulucusuna getirttiririz artık, öyle bir şeyler ayarlarız. Tohumumuzu bu rafları kullanacağız. Koyalım buraya. Şimdi gidelim gündüz olunca saat 10'da o 300 takılan arkadaşlara oradan bütün geliştirmeleri satın alalım, gelelim yukarıdaki olmuş bitkilerimizi hasat edip burada bir deneyelim. Sonra yalnız biriktireceğim. 8 paketi birden satıp o görevi de yukarıda bir checklist'teki görev var. 8'ini birden bir günde sat diye hem o görev olsun hem de oradaki ilişkiler oturmuş olsun ve jantlar açılsın. Bu şekilde ilerleyecek. Şimdi oyunu gündüz yapalım.
Evet, o meşhur ana geldik. Şimdi geliştirmelerin hepsini satın alacağız. Şununla başlayalım. Güzel para dostum. Makine evindeki sığınağa teslim edildi. Güzel. İyi bari bunun için beklemiyoruz. Patates zımbırtısını da alalım. 10.000. Şu büyük şeyleri de alalım, zımbırtıları. Bunları da götürelim çünkü lazım olur. Madem üretim artacak. Sepete de ihtiyaç duyacağızdır. Başka da alınabilecek bir şey yok. 8 büyük paketi teslim edip bunu alacağız. Burada başka bir espri yok. Artık burayla işimiz yok. Herifler tavana böyle şeyleri, hız sınırı tabelalarını söküp takmışlar ya. Neyse. Evet, sadece satış yapmak için geleceğiz buraya. Bir de jantı alacağız 8 büyük paketi getirdiğimizde. Anladığım kadarıyla 8 büyük paket 80.000 dolar. Maple ağacı gelirleriyle beraber sonraki bölümlerde kesinlikle asfaltı döşemeye başlayacağız. Evet, şimdi bakalım neymiş o geliştirmeler. Bu arada 2 tane daha saksı aldım. Oraya da saksı aldım. Oradan getiremedim bunlar vardı diye. Onu da bir ara getireceğiz. Oradan sürekli devamlı böyle onar onar saksı alarak burayı tamamlayacağız. Şimdi şunları ben koyayım. Evet, 25.000 aldığımız geliştirme şu herhalde. Büyük paketleyici. Buna basıyoruz. Sonra buna mı basıyoruz artık nasıl oluyorsa. Bu da patatesi bizim dilimleyici. Yukarıdaki tek tek uğraşmamak yerine diye tahmin ediyorum. Bir de burada gübre makinesi var. Otomatik gübreleyici rezervuarı. Burada da büyük elektrikli kompost kutusu. Yani bu gübre mi paketliyor? Gübre mi üreteceğiz? Tam anlamadım o kısmını ama bu acaba mobilya satan hanımefendiden gidip gübre alıp burayı getirip dolduracağız. Daha mı hızlı büyüyecekler? Tam anlayamadım o kısmı. Şimdi burada da otomatik sulama zamanını falan değiştirebiliyormuşuz. Manuel sulayabiliyormuşuz. Ana. Lan ne kadar güzel. Şura ne serindir ha. Dışarı 40 derece olduğu için şu an günümüz ülkemizde. Neyse, yukarı çıkayım ben bir hasat edeyim. Şunlar boş dursun. Yukarı çıkayım ben bir hasat edeyim, getireyim, nasıl kullanılıyormuş bakalım. Evet, hasat ettim. Şimdi nasıl çalışıyor bu? Ana. İyi lan bari. Oh be. Kurtulduk o yukarıda tek tek uğraşma angaryasından. Bu buraya böyle biriktiriyor. Bunu tahminim kaç olunca, 27 tane olunca büyük kocamanından yapıyor. Anladığım kadarıyla. Tamam, burada biriksin abi. Zararı yok. Evet, mesela yukarıdaki hasattan 15 tane büyük çıktı. Bu 27 olsaydı bir büyük kocaman olacaktı. Bundan bize 8 taneyi bir günde üretmemiz lazım. Yani burayı full doldurmamız lazım. Bununla hiç bence buraya biz patates matates karıştırmayalım. Komple bu adı lazım olmayan bitkiden sıkıştıralım, dolduralım. Bir süreliğine, bir seferine gene yukarıda ekelim. Ondan sonra biriktirelim. Bir iki sefer böyle 8 kocaman olduğunda götürüp satalım. Hem gelecek toplu parayla hem de işte o güne kadarki akçaağaç şurubu parasıyla yol inşaatına başlayalım. Bak mesela yeterli miktarda büyük yok diyor. Burada 15 tane var. Daha büyük paketleyemiyoruz. Ama bu bayağı bize bir süre zaman sağladı. Şimdi bir de patates deneyeceğim. Ama patates için sadece yiyecek kadar ekeceğim. Satacak kadar ekmeyeceğim. Şimdi bu yorumu anlıyorum. Gerçekten de patatesle o bizim yol molu yapmamız pek mümkün değil. Ben eğlencesine öylesine diyordum ama şu an sadece yiyecek kadar üreteceğim patates bu arada. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Buna basıyoruz. Bu otomatikman bundan %20 alarak bundan üretiyor. Yani patatesin ticaretine geçmeyebiliriz bu arada. Burayı tamamen şeyle kaplayacağım. Yiyecek için mesela bir tane ayırırız atıyorum. Şöyle durur. Kalanını şimdilik ben bunları satarım. Sadece yiyeceğimiz kadar üretiriz patates bu arada. Bu kadar da patates çıktı. Tam 10 tane. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümdeki planlarımızdan bahsettik. Bu bölümde gerçekleşenleri gördük. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı, kanala destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Kick ve Discord adreslerimiz videonun açıklama ve hakkımda kısmında mevcut. 100 aboneye geçtik. 100 aboneye özel bir güzel bir video ayarlıyorum. Onu da yakında yayınlayacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.